Bugün yanımızda Sarkılıy var.
Ve tek blok oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, tek blok, yani tek blok
Aşağı düştüm.
Blok 1.19 sürümü. Evet arkadaşlar, bu arada bu yeni çık bir bakın. O ne blok yazdı. Ve bize
Tek blok değil. Sakın aşağı düşme. Alan genişletelim. Bu arada bunu seri yapalım.
Evet, seri halinde yapalım arkadaşlar. Koyun çıktı, ne alaka. Neyse bizim Evet, bize yani bu odunu ne yapayım ben?
Koyun aşağı atalım. Crafting table yap. Bir daha tıkla.
Nasıl? Domuz ateşi. Bu arada eşyalar bana geliyor. Neyse, ben bu eşyalarla biraz alanı genişlendireyim.
Sakın aşağı düşme, eşyaların yok olabilir.
Tamam.
Envanteri koruya açıyorum ben.
Tamam. Arkadaşlar, yani Sarkay'ın söylediği gibi biz bunu seriye halde yapacağız. Yani zannetmeyin öyle. Ne bileyim.
Tek seferlik yapmıyoruz.
Evet.
Artık seni aşağı atabilirim çünkü envanteri koruya açtım. Ama
Atma ya. Ne, neden attın?
Çıkmamışlar değil.
Ya acıkmıştım ne güzel. Ondan Yok yok, doyurma.
Ben seni doyurayım mı?
Doyurma.
Doyarsın doyarsın.
Ne yapayım şimdi, eşyalarım gidecek.
Söylememişim, gitmiyor. Doydun mu?
Evet, çok güzel doydum. Ama tadı birazcık yağlıydı.
Yağlı mı?
Evet. Yağlı yumruk.
Yağlı yumruk ne ya?
Bu arada biraz da ben kırayım mı?
Odunları bana at.
Tamam. O sırada odun geldi.
Yine sen aldın ya.
Al bakalım.
Sen ama diye ben seni uzaklaştırayım bir tık.
Şimdi ben şu toprak şuraya koyayım. Sen birazcık şey yap. Ne bileyim. Bir şey
Şuraya
at şu hayvanlara. Çıkan hayvanlara. Aa, karpuz geldi. Bu çok güzel.
Bak, bunu öldürüp yemeğini alacağım.
Aa, bunu da ekmek yaparız.
Mushroom. Düşme sakın aşağı.
Neden ki? Aa, sandık sandık sandık.
Sandık sandık sen al.
Aa, oha, bir sürü kemik tozu, 35 tane. Bu çok iyi oldu. Ne yaptın?
Sandık kırdım.
Neyse arkadaşlar.
Bende çilek var, ben kırayım.
Videomuz 5 dakika olsun mu?
Hayır, 5 dakika çok az. Sen yana kay, ben kırayım şimdi.
Ya, ne yapıyorsun?
Bende balta var çünkü. Aa, tavuk.
Ne yap? Tavuğu at diyecektim. Ama neyse eti güzel oldu ya çıkması. Aa, öldürmedin mi ya?
Aa, yine sandık çıktı. Bak bak, içinde ne var?
Tamam.
Pancar var içinde bir sürü. Ben aldım pancarları.
Tamam. Sen alırsın ya. Aa, fidan. Fidan çabuk geç. Ben de şu çiçekleri şuraya bir koyayım.
Buraya ektim. Sandığımızı nereye koyayım? Buraya. İçine de pancarları koydum.
Tamam.
Bir de tavuk etleri, inek eti.
Sarkılıyı. Sarkıyı artık ben kırayım mı?
Bir dakika, taş devrine geçene kadar kırayım, sonra sen kırarsın.
Tamam. Sandıkta neler var? Bizim bir tane daha sandığımız vardı.
Yine mushroom çıktı.
Mushroom mu? Mushroom'u neden attın?
Ay, eti aşağı düştü.
Ya ne güzel yerdik.
Yine sandık. Bak içine.
Ben bakacağım. Oo, güzel şeyler çıkmış ha. Şu fidan da içelim. İçerim. Ne yaptın? Yani
Bayağı odunum oldu. Aa.
domuz at, at onu at. Bir dakika lan.
Git. Git.
Bir dakika lan.
Ne oldu?
Galiba ben domuza baktığım zaman bana bir işaret geldi. Bu normal bir şey mi?
Çünkü elinde patates var.
Patates. Aa, onu
Domuz ne yer lan?
olur mu? Domuz patates mi yer?
Yer yer.
Çiğ patates yiyecekti.
Mesela sen de yersin.
Bana domuz mu demeye çalışıyorsun?
Herkes patates yer. En sevdiğin yemek patates değil mi senin?
Patates kızartması o.
O zaman kızart bunu. Fırın yap.
Fırını nasıl yapacağız?
Taşla.
Taşı nereden bulacağız?
Taş devri geçince.
Ah, yağmur başladı. Şey, kendimize bir ev de yaparız sığınacak. Ne dersin?
Yaparız.
Evet.
Video kaçıncı dakikada?
Bakayım bir. 5 dakika.
Biraz 10 dakika olsun.
Evet ya.
Acaba ne kadar kaldı? Yeni şeye geçmemize.
Bilmem.
Ben sana bloklar atayım, alan genişlet.
Evet, at at. Kaç tane toprak kazdın? Bakayım.
Odunları da al.
Lan ne yapmışsın sen? Oha. Şuna bir şey koyayım.
Sana geliyor kırdığım şeyler.
O zaman kırma bir dakika, ben bunları çabuk koyayım. İşte.
Biraz
Aa!
şimdi kırabilirim, evet. Baltam kırıldı.
O zaman biraz uzun götür de tamir et. Şöyle bunları, ben de bunları koyayım.
Balta yaptım yeni.
Ben çabuk bir şey yapacağım.
Ay, kemik tozuyla bitti mi ağacı? Ben kırayım mı? Sen de tek
Oha, büyük bir ağaç oldu. Çok şanslıyız. Ay,
odunlarını kıralım.
bir dakika etrafını kapatayım da sonra şeylerini kırınca düşmesin. Hı?
Düşmez düşmez.
Senin elinden her şey düşer.
Efendim?
Yok bir şey.
He, tamam. Ben buraya blok koy. Bende 10 tane daha toprak var. Bir dakika boş.
At at onları.
Al.
Ver. Şunu da ben bir.
Ben de bayağı.
Aa, kalp çıktı lan. Oha!
Ne oldu?
Bunlar da ne böyle? 20 tane su kovası, kazma, fidanlar çıktı.
Oha!
Çok şanslıyız. Su kovasıyla ne yapacağız? Bu arada bundan neden kalp çıkıyor?
Şimdi hediye.
Yani diğer hediyelerde çıkmamıştı.
Sanırım yaklaştık yeni devre.
Aa, koydum.
İki tane su kovamız olsa sınırsız su kaynağı yapardık.
Evet.
Bende 16 tane odun var. Tavuk.
Tavuğu neden attın?
Kemik bloğu.
Kemik bloğumu hemen ver bana at.
Onu kazmayla kır, kemik tozu yaparız.
Tamam. Ben hemen yapacağım. Bu arada bayağı iyi gidiyoruz.
Onları kemik tozuna çevir.
43 tane oldu. Kırıyorum değil mi?
Kırıyorum odunları.
Tamam. Ben de şunları kırmakla. Bu arada video kaç dakika oldu? Ha, 8 dakika oldu. 10 dakika olunca bitiririz artık. Ve arkadaşlar bu seriye de devam edecek. Bu arada söyledik zaten.
Her gün bir tanesini çekeriz.
Evet. Her gün.
Bizden takipte kalın.
Evet. Bu arada arkadaşlar Sarkılı'nın kanalına da abone olun. Ona 1000 abone de yaptınız.
Yaptığımız gibi yaptılar.
Evet. Odun kırdı ya. Baltam. Aa, sandık.
Yine mi sandık?
Oha!
Bayağı çemik tozumuz oldu.
Ev 64 kaç tane? Şunları.
Bayağı çemik tozumuz var.
Evet. Ne yapıyorum lan ben?
Bir tane odun kaldı. Kırmadım. Onu da kırdım. Bitti. Bütün odunları kırdım. Bayağı çarlı çıktık bu arada.
Lan yine sandık çıktık. Sandığı kırdım, sandık çıktı.
Hayır, yanlışlıkla altındaki bloğu kırdım. Neyse ki envanteri koru artık.
Aynen, yoksa ne yapardık?
Yani bu sandık kırayım.
Kır, zaten içinde bir şey yok.
Yine mi sandık ya?
Lan sandık. Oha!
Ladin fidanını al. Ben aldım bu sefer. Dur bir dakika, bu ladin fidanı da büyütelim.
Sen onları kırsana bir.
Balta yaptım, yine baltam kırıldı.
Aa bak orada odun kalmış.
Bende yine 3 tane var. Fidan.
Bende kaç tane kaldı? 6 tane var falan. Hala çok var.
Bende 3 tane.
Yine mi sandık?
Ha. Ben de balta var, kırarım.
Ben kır. Bir de yeni sandık çıkar inşallah.
Ay, o kadar da yok yani.
Çıkmadı. Çıksaydı. Aa bak.
Yeni devre kestik.
Aa kıramıyorum. Aa kırdım.
Bize Creeper! Hayır.
Eşyalarımız gitti. Sarkılay. Aa, al şunları.
Eşyalarımız orada. Aldım. Oh be. Neyse ya, fazlası gitmedi.
Evet.
Kemik tozlarımız sende mi?
Evet.
Evet, önemli olan onlar zaten. Hayır, sandıklarımızı bayağı...
Hemen şu.
Aklıma bir şey geldi.
Aa.
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ay, ya, yine aşağı düştüm ya.
Ne düştüm? Arkadaşlar video 11 dakika olmuş. Neyse bir bay bay diyelim. İkinci seriyesini çekeriz. Yani bunun ikinci serisini çekeceğiz. Hiç merak etmeyin. Sabah yarın yani çekeriz.
Yarın saat 6'da
Evet çekeriz. Yani hoşça kalın. Bay bay. Yeni seride görüşürüz.
görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere. Bay bay. Lan.